Bursa'da staj ve çıraklık mağdurları emeklilik istiyor. Staj sırasında yapılan sigortaları kabul edilmediği için emeklilik hakkı kazanamayanlar Bursa'dan tepki gösterdi. Seslerini hükümete karşı Bursa'dan yükselten mağdurlar, emeklilik hakkımız, mücadeleden vazgeçmeyeceğiz mesajı verdi. 2.250.000 EYT'li vatandaş emekli oldu ve ilk maaşlarını almaya başladı. Şimdi ise staj ve çıraklık mağdurları seslerini duyurmaya çalışıyor. Bursa Staj ve Çıraklık Mağdurları Derneği 10-11 Haziran günleri seslerini şehreüstü meydanından duyurmaya çalışacak. Dernek tarafından yapılan yazılı açıklamada, emeklilik haklarından ve mücadeleden vazgeçmeyeceklerini belirterek, seslerini hükümete karşı Bursa'dan yükselteceklerini ifade ettiler. Ellerinde sigorta kartı olan kartta ilk işe giriş tarihi, yaşlılık numarası ve bunun yanı sıra bu numaranızı sonraki işvereninize iletin yazısı olan bu ülkenin üreten ve çalışan emekçilerinin alın terinin hakları bir an önce verilmelidir, denilen açıklamada, zaten anayasamızda eşitlik ilkesi 10. maddede düzenlenmiştir. 10. madde şöyle demektedir: herkes, dil, ırk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Sosyal güvenlik sistemindeki bu adaletsizlik stajyerlik ve çıraklık yapmış emekçilerde kırgınlık ile birlikte devletine ve hükümetlerine karşı güvensizlik oluşturmaktadır. Staj ve çıraklık numaraları SGK başlangıcı kabul edildiğinde geçmişin ve geleceğin asıl emekçileri sorunlarının bitmesi ile birlikte devletine ve siyasilerine güveni aratacak, aynı zamanda ara eleman ve kalifiye eleman sıkıntısı çeken sanayi ve sanatkar küçük esnafımız da bu teşvik ile bu sorunu aşacak, onlar da üretmeye devam edecektir. Meslek liselerinin önemi artacak ve ülkemizde tercih edilir konuma gelecektir ifadelerini kullandı.